Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çalışma masamı çekeceğim. Burada böyle e, stickerlarım var. Aslında bunların içinde çok bir şey yok. Çünkü o hani okulda tatil olduğu için kitaplar falan da olmadığı için içinde ıvır zıvırlar. Şunun içinde posterlerim ve fotokartlarım var. Onları göstereyim, ayrı bir video çekeceğim. Burada hiçbir şey yok yani. Böyle ıvır zıvırlar var. Burada fondötenlerim, burada da göz kapatıcım var. Şöyle. Burada tablet tutacağım var. Burada kremlerim var. sekiz dokuz tane var. Burada e, soyulabilen rujum, simli ruj, lip balmım, burada bir tane lip balm, maskaram, ojelerim, e, dudak stiklerim, rujlarım, göz kapatıcılarım var. Aynam var ve burada stickerlarım var. Şimdi alt bölmeye geçelim. Burada posterlerim var ve Twix'in Twix'in stickerları var. Onları çıkarmayı unutmuşum. Şöyle bunlar Twix'in. Şöyle. Ama çoğunlukla hepsi Blackpink'in. Blackpink diyorlar herkes ama biz Blackpink diyoruz. Şöyle sticker var. Şunun arkası. Şöyle var. Burada tontişim var. Şöyle yemini verelim. Evet, burada da yemini döktüm bu arada. Burada da yemi var böyle. Ye. İçine bakalım hemen. Böyle küçük boncuklu yemi. Göstereyim. Şöyle. Bir yemi var ve fotoğrafı. Şuradaki fotoğrafla balığım aynı. Şöyle aynı. Japon balığı herhalde bu. Hiç. Az önce yemi ağzına fırlattı. Burada e, parfüm var. Oda spreyim var. E, makyaj yani takılarım var. Bu ayıcık buraya karışmış. Şöyle. Şurada tokalarım var. Çok hızlı yapıyorum çünkü video e, kısa ke kısa kesiyorum. Böyle burada açıp kapanan tokalarımdan var. En komiğini gösterebilir miyim size? Tasma takmış köpek gibi gözüktü şu an. Şu. Şurada arkadaşlar toka. Ama çok tatlış ve çok komik. Onun için takmıyorum. Böyle tokalarım, zincirlerim, küpelerim, saatlerim, ıvır zıvırlar işte. Bu ön taraf böyleydi. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Burada fotoğrafım vardı ama onu indirdim biliyorsunuz ki. Bunları ben boyadım bu arada arkadaşlar. Bunlar normal beyaz satılıyor. Bunlar da bizde bir çuval falan var. Boyadım hepsini. Böyle burada kar kürişlerim var. Burada da böyle kar kürem var. Burada su maymuncuğum var. Şöyle.
Su maymuncukları biriktiriyorum. Burada Kur'an-ı Kerimlerim var. Bu arada arkadaşlar abdestliyim. İki tane Kur'an-ı Kerim'im var. Kur'an-ı Kerim'i hatmettim Kur'an'ı yani. Dünyanın en küçük Kur'an'ı. Bakar mısınız? Şöyle içini açayım. Kur'an şeyleri yazıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim. Çok tatlış ve çok küçük. Aradaki farka bakar mısınız? Bunu nereden buldum bilmiyorum. Aile albümün içinden çıktı. Bakar mısınız? Kur'an-ı Kerimler yazıyor içinde. Kur'an-ı Kerim'in aynı sayfa bu arada. Bakın. Çok tatlış. Kolonya var, nedenini bilmiyorum. Burada cüzdanım var. Gülmeyin. Cüzdan çünkü. <clears throat> Lol bebekle böyle tablet kılıfım var vesaire. Burada çekmecem var. İçinde pek bir şey yok. Şöyle takayım. Bu sene arkadaşlar teşekkür aldım. Böyle zıvırlar. Burada da yaptığım panolar var. Pikachu'yu çizmiştim burada. Burada manzara resmi çizmiştim. Burada manzara resmi çizmiştim. Bu tam tamamlamadı. Şunu tam tamamlamadım ama bu çok güzel oldu bence. Benim tuvallerim bana göre bence çok güzeller. Çünkü resim kursuna gitmiştim. Resim kursunda çizdim. Burayı dağıttım bu arada. Böyle var. Ve benim çalışma masam böyleydi. Size kuşumu göstermek istiyorum. Ee, kedim içeride odasında yatıyor. Onun için onu gösteremeyeceğim ama kuşumu göstereceğim. Hemen geçelim. Ta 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 ta. Bu benim kuşum arkadaşlar. Şöyle sallıyorum hatta. Cici kuş, cici kuş. Şöyle burada yemi var, suyu var, oyuncağı var, sopaları var ve salıncağı var. Evet arkadaşlar, benim böyleydi. Size madalyalarımı göstereyim mi? Arkadaşlar burada benim madalyalarım var. Dört